Vay kardeşim. Bize teşekkür etmeye mi geldin?
Vallahi bir iyilik düşünürsün artık. Her şeyini yolladık evine.
Üç tekerlekli bisikletine kadar.
Hmm.
Oğlum eşyasını yangından mal kaçırır gibi götürdü. Her şeyini götürdü. Bir daha buraya uğramaz diye düşünüyordum.
Anne, ben eve döndüm.
Hasretine dayanamamış bak.
Kalan eşyalarını mı almaya geldin?
Bir şey kalmadı ki.
Ben eve döndüm. Burada kalacağım.
Hazar, ne demek bu oğlum?
Zilan ve ben beraber yaşamayacağız demek.
Boşanacak mısınız Hazar?
Ama kararlıydın. Zilan'ı ikna edecektin.
Zilan ikna olmayacak Rüya. Olmayacak. Zaman istiyor. Yalnız kalmak istiyor. Bir anlaşma yaptık.
Anlaşma mı?
O kendini bulana kadar nerede olduğunu bilmem kaydıyla tek başına kalacak. Yeni evimizde. Yeni evde kalacak.
Canım takma kafana, yeri yurdu belli. Dilediğin zaman gider görürsün.
Ben üstümü değiştireyim.
Ağlama. Ağlama bir tane. Çok yalnızız değil mi anneciğim? İkimiz, senle ben. Ama sen hiç korkma. Korkma canımın içi. Ağlama. Annen hep yanında. Biz bize yeteriz. Ha?